Ozan kahvaltısını etti mi? İlacı verildi mi?
Biraz daha uyumak istediğini söyledi.
Kaldırın. İlaç saati geçmemeli.
Peki efendim.
Niye böyle bir şeye fırsat veriyorlar anlamıyorum ki. Nihan partiden erken ayrılmış, gazetecilerin ağzına laf vermiş. Hiç laf dinlemiyor bu kız.
Asıl Emir niye böyle şeylere dikkat etmiyor? Madem böyle bir saçmalığın haberi çıkıyor da niçin karısını yalnız bırakıyor?
Hayatım, Nihan umursamıyor. Tamam, yani bu haberlerin yalan olduğunu biliyor. Ama yine de kocasının yanından ayrılmaması lazım.
Vildan, bu kız mutsuz. Yüzünün her kıvrımından belli oluyor ki.
Önder, sen ne diyorsun Allah aşkına? Onlar 5. evlilik yıl dönümünü nasıl kutlayacaklarını konuşuyorlar. Ayrıca kız kocasına ne hediye alacağını planlıyor. Sadece yorgun. Bana bak, böyle mutsuz mutsuz deyip de herkese huzursuz etme. Ben sadece gazetede yazanlara kızıyorum, o kadar.
Günaydın, ne oluyor?
Günaydın, yok bir şey bir tane.
Günaydın oğlum.
Ay, ortalıkta dolaşmasın bu saçmalıklar. Sabah sabah moralimiz bozulmasın.
Ne yazıyor yine ya?
Aman aptallık işte.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Nasılsın babacığım?
İyiyim güzelim.
Babacığım o kadar çok terliyim ki çevreye verdiğim rahatsızlıktan ötürü özür dilerim.
Peki.
Bir şeyler yediniz mi?
Hayır, seni bekledik.
Tamam, ben de hemen üstümü değiştirip geliyorum.
Aa, Nihan, Emir nerede? Galip de geliyor.
Evet, biliyorum baba.
Gördün mü? Hiçbir sorun yok. Kız gayet rahat.
Ya.
Efsane. Kaldır şunları ortalıktan.
Hep birlikte kutlamak daha anlamlı hayatım. Üstelik bu yıl dönümü ikimiz için de çok önemli.
Bebek mi yapmaya karar verdiniz yoksa?
Sizlere sormadan böyle şey mi olur? Ama Nihan'ı şahane bir anne olacağını ikna ettim sonunda.
Ay, Nihan, hamile misin yoksa?
Yok anneciğim, biz şimdilik Emir'le birbirimize yetiyoruz.
Yetmiyorsunuz belli ki. Böyle ailecek bir aradasınız.
İki kişilik bir dünyamız olamadı doğru babacığım. Ama kalabalıklar içinde kaybolmaya çalışıyorum. Nihan bu evi çok seviyor. Bebelerin de kalabalık aile içine doğması şahane olacak.
Nihan ister misin ikiz olsun?
Bana bak. Eğer hamileysen ve benden saklıyorsan...
Anne, hamile falan değilim.
Daha fazla beklemek istemiyoruz küçük hanım. Demek istiyor yani anne. Hem sonra Emir'in de kendinden sonra güvenebileceği bir oğula ihtiyacı var. Hatta iki tane oğula ihtiyacı var. Ha? <laughs>
Ozan, ne oldu, ne düşünüyorsun?
Size ne hediye alsam diye düşünüyorum. Hayatımı borçluyum bu evliliğe. Ne alsam az gelir.
Esas biz sana borçluyuz. Bu evliliği, bu mutluluğu, değil mi?
Ozan bugün piste mi gitsek, bir yarışsak? Zorlasam seni ha, ne zamandır yapmadık.
Ay, olur.
Bu bir mesaj mı Ozan sence? Yeni bir yarış arabası mı almak istiyor acaba senden Emir?
İnşallah öyle değildir.
Hadi benim atölyeye gitmem lazım. Sizin de işiniz gücünüz vardır herhalde diye düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun kızım.
Galipciğim, bir 10 dakika vaktin var mı konuşalım mı?
Tamam.
Ne olur arabaya binme, yarışma lütfen.
Ya yeter anne ya. Kontrollü bir pist orası.
Ben varım yanında, ona hiçbir şey olmaz. Kolay gelsin.
Sana da.
Hayırdır Dünür?
Hoşuna gidiyor değil mi?
Hem de nasıl? Ya ne istiyorsun anlamıyorum ki. Bak çocuklarımız mutlu, biz neşeliyiz, sağlıklıyız.
Sen gerçekten inanıyor musun çocukların mutlu olduğuna?
Ne yediği bilinmez, kendini bilmez birinin çıkardığı bir asparagas.
Emir Nihan'ı üzüyor Galip. Anlıyorum ben. Hiçbir zaman ara vermedi bu hovardalık turlarına.
Erkek adamın arada bir kafası karışır. Önemli olan karısına dönmesi.
Nasıl?
Benim çocuğum millete göre yaşamayacak Önder. Millet benim çocuğuma göre yaşayacak.
Millet.
Hepiniz, herkes bu çocukların evliliğine de gölge düşürmeyin. Damadına azıcık sahip çık. Şu anda elinizde avucunuzda ne varsa hatta bu evi bile ona borçlusunuz. Ona göre davranın.